Ee, baş taraflara geliyorum. Daha sonra gelen sorulara geçiyorum bu vesileyle. Bir başka kardeşimiz diyor ki Zehebi'nin Kitabul Uluvvu, biraz ondan bahseder misiniz diyor. Selamünaleyküm hocam, İmam Zehebi'nin açıkladığı uluv sıfatını açıklar mısınız? Allah razı olsun. Azerbaycan'dan sevgilerle.
Evet, ve aleyhisselam.
Ülfet kardeşimiz.
Bizden de Azerbaycan'a selam olsun.
Selam olsun.
Ee, Kitabul Uluv başlığı altında pek çok alim kitap yazmıştır.
İbn-i Kudame el-Makdisi'nin İspatu Sıfatül Uluvvu var mesela.
El-Makdisi gibi, onun gibi. Zannediyorsam e, İbn Kuteybe'nin de böyle bir eseri var. Hafızam beni yanıltmıyorsa.
İbn-i Teymiyye'nin de sanki var.
İbn Teymiyye'nin de var. Kitabul Uluv başlığı altında kitap yazmış pek çok alim var. Ee, bu nedir? Ne anlatılıyor bu kitaplarda? Ee, biz Allah Teala diyoruz mesela. Allah Teala.
Yüce oldu.
Teala, tabi yücelik ifade eden bir tabir bu. Kitabul Uluv başlığı altında yazılan kitaplar da Allah Teala'nın yücelerde olduğunu, yüce olduğunu, onun yücelik vasfına sahip olduğunu ifade eden kitaplar. Bunların bir kısmında bir yön, bir cihet tayini de olmuş. Yani Allah Teala aşağıdadır demeyiz, yukarıdadır deriz gibi.
Allah fis sema mesela.
Evet, bunun gibi.
Semadadır, arşın üstündedir gibi ifadeler var. İlgili kitaplara baktığımızda seleften nakledilen rivayetler var.
Evet, bu kitaplarda var. Ee, biz Allah Teala bir yöndedir e, denmesini doğru bulmuyoruz. Allah Teala'ya yön ıtlakı, mekan ıtlakı doğru değil. Allah Teala için o zamandan, mekandan, zamaniyattan ve mekaniyattan münezzehtir diyoruz. Dolayısıyla ona bir yön tayin ettiğimizde aynı zamanda bir mekan tayin etmiş oluyoruz. Hadis kökenli bazı alimlerin bu tavır e, Hafız Zehebi'de var, İbn Abdülber'de var, hadis kökenli diğer alimlerde de var. E, bu konuyla ilgili rivayetlerden hareketle bunları bir kelam formasyonunda değil de rivayet tandanslı bir bakış açısıyla ele aldıkları için zaman zaman böyle bir tavır farklılaşması görülüyor hadis kökenli alimlerle kelam alimleri arasında. Ee, Hafız Zehebi'nin bu kitabı da hadis kökenli alimlerin bakış açısını yansıtan bir eserdir.
Konuyla ilgili selef alimlerinden, muhaddislerden gelen Allah Azze ve Celle'nin arşa istiva olduğu, arşın fevkinde olduğu, semada olduğu yönünde zahiri itibariyle bunları muhtevi bütün rivayetleri gerek Allah Resulü'nün hadislerinden, gerek ayetlerden, gerek hadislerden, gerek sahabeden, gerek tabiinden böyle bir şey olarak, liste olarak sundukları kitaplar aslında. Uluv yahut Kitabul Arş türü eserleri genelde bu nitelikte.
Evet, öyle, öyle. Tabii yani günümüzde bir insanın bu kitaplardan hareketle e, Allah Teala'nın mekanı, yeri, bulunduğu taraf, cihet, yön konusunda bir fikir sahibi olmasını tavsiye eder misiniz? Ben şahsen etmem.
Evet.
Çünkü mesele çok teknik detaylar isteyen bir mesele. Ayetlerin ve hadislerin zahirinden hareket edersek farklı yerlere gidebiliriz. Şimdi bunu söyleyen alimlerin hiçbirisi Allah Teala her yerdedir demiyor mesela. Oysa ve huve ma'akum eynema kuntum ayetinin zahiri, siz neredeyseniz Allah sizinle beraberdir. Ve bu zahir Allah her yerdedir demektir. Bu zahirden bu çıkar.
Ve arşın altındadır anlamına geliyor dolaylı olarak.
Tabii. Dolayısıyla bir takım ayetlerin, hadislerin zahirinden hareketle Allah Teala hakkında bu, bu kabil tasavvurlar geliştirmek doğru değil. Bir kelam formasyonuyla düşünmek lazım.
Bunlar esma ve sıfat konularıyla alakalı tartışmalardır, incelikleri olan meselelerdir.
Evet, evet, evet.
Ee, Allah fissema, Allah fevkal arş vesaire ifadeler biz ehli sünnet kelamcılarının yorumuyla bunlar mertebe anlamındadır. Mekansal bir yükseklik, üstünlük, yücelik değil.
Evet.
E, Mertebe, e, derece itibariyle aşkınlık anlamında böyledir.
Aşkınlık anlamında en doğrusu budur.
Zaten sema kelimesi kullu ma alaka fehuve semauk tabirinde de olduğu gibi, yani üzerimizi kaplayan, yani bizim üzerimizde olan her şey bizim semamızdır.
Evet, evet, evet. Şimdi esasen yani bir mekan anlamında değil.
Yoksa kat kat gökyüzü anlamında değil.
Esasen yani dünyanın dışına çıksak sema neresi? Her yer. Dünyanın dışına çıktığımız zaman biz şimdi sema dediğimizde yukarı tarafı işaret ediyoruz. Ama aşağıda sema, sağda sema, solda sema, her yer gök. Biz kocaman bir uzay boşluğu içinde yüzüyoruz. Böyle baktığımız zaman dünyanın dışına çıkmış bir insan için yukarı, aşağı, sağ, sol kavramları anlamını, önemini kaybediyor.
Anlamını yitiriyor. Evet.
Ee, bu bakımdan dediğim gibi yani o teknik incelikler isteyen bir mesele, dikkat etmek lazım.
Evet, yani selef alimlerinden Allah fissema yönünde, Allah semadadır şeklinde e, ifadeler sabittir. Ancak bu Allah'ın aşkınlığını ifade eder diyoruz.
Mekan izafesi anlamında değildir.
Yoksa gökyüzü katmanlarında, tabakalarındadır şeklinde mekansal bir efendim tayin değildir diyerek geçiyoruz.
Değildir. Evet, evet.